Hayır hayır. Tamam. Bir şey yapmayacağım, tamam. Kış civcivleri de burada. Dışarı çıkacağız bugün. Tamam. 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 Nasıl çıkaracağız bunu?
<laughs> Eldiven en güzel yöntem. Biraz saldırgan çünkü.
Gel.
Horozlara dikkat et, vurmasınlar. Kuzum. Seyit!
Ne oldu?
<laughs>
Tamam.
Yem su da koyalım bunlar için.
Öbürküler de gelir.
Dışarıyla ilk defa tanıştılar.
Sen ne yapıyorsun? Sen kaç. O nasıl inceliyor civcivi bak. Hey! Hey! Civcive vuracak gibi yapıyor.
Evet.
Evet, tavuğumuz kaç gündür kutunun içindeydi. Eksi 17 dereceleri görünce çıkaramadık onu. Daha bugün güneşi görünce yeni çıktı. Ağnıyor bitleri, kaşıntıları gitsin diye. Toprağı özlemiş. Evet, bulamız da yumurtaya gidiyor. Cümleten selamünaleyküm. YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Herkese hayırlı günler, hayırlı vakitler. Öncelikle yine 1-2 haftadır yoktuk. Fabrikada işler çoğaldı bu ara. Ramazan öncesi olunca tahin satışları biraz arttı. Biraz yoğun çalıştık 2 haftadır. Bir de arada sobamız arızalandı. Maalesef hava eksi 17'leri görünce sobamızın boruları dondu. Motor parçalandı dondan. Tekrar motor aldık, yaptık. Yani anlayacağınız bayağı zor zamanlar geçirdik. İkimiz de hastayız bu arada. <laughs> Zehra benden biraz daha fazla hasta.
Soba arıza yapınca mecburen 2 gün zaten evde kalmadık. Başka yerde kaldık. Sonradan sobayı tamir ettik. 2 gündür evimizdeyiz ama ayağa kalkacak dermanımız kalmadı. Hava eksi 17 derecelere kadar düştü. Her yer buzdu. Bugün Rabbime şükürler olsun. Güneş açtı. Sıcak bir hava var. Bu arada civcivlerimiz oldu. Onları kaç gündür kutuda büyütüyorduk ışıkla. Bugün dışarıya saldık şöyle bir hava alsınlar diye. Herkese iyi seyirler dileyelim şimdiden.
İlk defa dışarıyı gördüler.
Evet. <laughs>
Ne yapacaklarını onlar da şaşırdı.
Üşürler mi ki? Birazdan alalım da.
Yok, şu an üşümez de birazdan kapatalım.
Yani durum böyle. Ya emin olun ki vaktim olsa video çekmeyi ben de çok isterim. Çünkü bir yandan da ekmek param bu benim. Ama fabrikada bir yandan ekmek param. İkisiyle de uğraşmaya çalışıyoruz. Orada iş olursa oraya gidiyorum. Video çekebilirsem video çekebiliyorum. Emin olun elimden daha fazlası gelse daha fazlasını yaparım. Çünkü geçinmek için uğraşmamız lazım. O yüzden yani öyle kasti video çekmeme gibi bir durum bizde olamaz. Çünkü hem işimiz hem de sevgiyle yapıyoruz. Nasip olursa bahar geliyor artık. Biraz daha işler kolaylaşacak. Fabrikada da işler azalır şimdiden sonra. Ramazan öncesi olunca biraz sıklaştı. Hatta tahminimizden daha çok sıklaştı. Daha fazla tahin satılmaya başladı. Öyle olunca birazcık bu 2 haftadır çok yoğun çalıştık. Bir de soğukla mücadele ettik. Geceleri eksi 17, eksi 15 o civardaydı bir haftadır. Ama her şey normale döndü şu an, hava sıcaklığı da. Bakalım artık kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bu hafta da yoğun bir iş var. Ondan sonra hafifler diye tahmin ediyoruz. Geçen hafta bir don oldu. Fabrikada olunca sürekli evde olsam bir problem olmaz ama 2 gün fabrikaya gidiyorum. Öyle olunca sobayı yakmıyoruz. Don olunca bir gün pompa çalışmadı. Soba şu kenarlar her taraf yandı. Sonra geçen haftada fabrikadan çıkınca maalesef pompa dondan ayrıldı. Borunun bir yeri patladı. Onları yaptım, ettim. 2 gündür düzene girdi. Evimiz ısındı tekrardan. Öyle olunca video da çekemedim. Zaten bir gün yattım, yerimden kalkamadım. Hastalandık da. Ama şükür düzene girdi artık. Şuralar hep toprakta gömülüydü borunun bu kısımları. Her tarafını açıp sıcak suyla saldırdım. Ev suyunun donmadığına şükrediyoruz. Çünkü bir hafta boyunca hava eksi 15, gündüzleri eksi 5, 6, 7 derece ciddi bir soğuk vardı. Bu yüzden ev sularını birazcık akıttım ki donmasın diye geceleri. Artık erimeye başladı. Güzel bir güneş var bugün.
Şöyle bir bakkala geldim ekmek almaya. Yürüyerek yaklaşık 2 kilometre. Bizim o taraf Kuzey Kutbu gibi görünüyor buradan. Şu karlı yer bizim o taraf. Burası biraz daha güneye kalıyor. Hiç kar kalmamış. Köyümüzün aşağı tarafı. <laughs> Kış civcivleri bunlar. Onlar oraya çıkamaz ki. Gel. Akşam gene kartonu almamız lazım. Çıkaramaz diye düşündüydüm ama maşallah bulamız çıkardı. 3 tane ama olsun. Bu soğuklarda çıkarması büyük mucize. Az önce bulamız yer arıyordu, bir bakalım ama tavuktan alabilirsin. Dur, bir şey yapmayacağım. Yumurta alacağım. Tamam tamam. Allah. Yumurta alacağım, yumurta çocukların ötede. Üste çıkarmıştı. Burayı yuvası bellemiş, o yüzden saldırıyor. Tamam be, bir şey yapmadık. Çocuklar oraya çıkamaz ki. Ana. Gel. Çocuklar oraya çıkaracak. Yumurtanın üstünde orada yatıyordu. Muhtar. Muhtar ötemeyi verdi artık. Öbür horozlar büyüyünce. Garibim. <laughs> Evet maşallah 4 yumurtamız oldu. Geçen gün soğukta kesmişlerdi, tekrardan başladılar. Birimizden birimiz sağlam olması lazım. Öbürküne baksın değilse. <laughs>
Evet, ikimiz bir hasta olmasaydık daha iyiydi. Gerçi seninki sonradan başladı. Ben daha önce yakalandım.
Şimdi şu an halsizlik var sadece de.
Vallahi.
Yarın yine fabrikaya gideceğim. Bakalım nasıl çalışacağız.
Seni ne bitirdi biliyor musun? Sobayı yaparken dışarıda.
Çalıştı ya soğukta, hep o mahvetti seni.
Zaten bir gün yerimden kalkamadım ki.
Git gel git gel git gel, o soğukta o hırpaladı seni. Salata yer miydi? Yapmadım ama getir yapayım mı?
Yok yok. Yoğurt var ya.
Teşekkür ederim.
Bismillahirrahmanirrahim. Rabbim aç açıkta kimseyi bırakmasın.
Amin.
Amin. Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Çay içecek misin sen de?
<laughs> Yemeği yedikten sonra çay içilmez mi?
Yoruldun, hastasın, takat bitti.
Bir şey yapmadım da.
İşte vücut yorgun.
Hastalıktan.
Bu kadardı işte. Bunları yapınca bitti. <laughs> Enerji tükendi.
Evet, bugün yani uzun zamandır video çekemiyoruz. Ufaktan da olsa video çekelim, hem size haberdar edelim istedik. Maalesef aksaklıklar bitmiyor. Evde daha önce bir sürü şey de başımıza geldi. Sobada nasibini aldı.
Bir o kaldıydı zaten, sağlam çalışır.
Bir o kaldıydı, o da nasibini aldı. Yani gerçekten yorulduk. Ve inanın video çekmiyorken boşta gibi düşünmeyin. Kesinlikle boşta değilimdir. Bir gün soba bozuldu, onunla uğraştık. Bir gün motorunu aldım geldim, yapmaya uğraştık 2 gün. Üçüncü gün zaten yerinden kalkamadım. 3 günüm vardı. 3 gün boşluğum vardı. Onda üçü de gitmiş oldu yani sobayla uğraşırken.
2 gün eve gelemedik. Geldik ama hani bir şey yapamadık.
Geldik geri döndük.
Aynen. Soğukta durulmuyordu zaten.
Öyle yani, bakalım hayırlısı, şimdiden sonra artık bir şeyler yapmaya başlayacağız. Bahçe ekim zamanları geliyor. Nasip olursa daha evine de hem meyve sebze hepsinden ekeceğiz. Sebze bahçemizi büyüteceğiz.
İnşallah.
Daha fazla şeyler ekeceğiz. Bakalım nasip olursa artık yavaş yavaş bahar geldi. Çalışmalara başlayacağız.
Domates, biber, salatalık. İnşallah Allah nasip ederse.
Ticari amaçlı da bir şeyler düşünüyoruz. Yani ekip biçmeyi nasip, bakalım bahar bir gelsin. Yavaş yavaş bir yerden başlayacağız.
İnşallah.
Artık tavuklarımız da çoğaltma zamanı geldi. Yavaş yavaş artık anaçlar yumurtaya yatır. Dışarıdan almak pek istemiyorum. Hastalık geliyor. Çok sağlam olmuyorlar. Kendi evde yetiştirdiğimiz biraz daha sağlam, sağlıklı oluyor. Civcivden yetiştirdiğimiz. O yüzden şimdiden sonra artık bahar geldi. Allah izin verirse yumurtaya bastırılanı bastıracağız. Sayılarını arttıracağız.
Yani
Güze kadar ne çıkarsa.
yerlerini de ayarlayalım inşallah güzelce. Onlar da soğuktan tuhaflaştılar. -17'yi görünce.
Vallahi ışık şey de var ama gene de hayvanlar bayağı bir, yerimiz iyi Allah'tan.
Aynen.
Yer ısınıyor yani içeride. O kadar soğuk olmuyor ama
Belli, şöyle belli oluyor. Dışarıdan içeriye girdiğin zaman sıcaklık vuruyor, biliyor musun?
biraz sobadan vuruyor, biraz şey derken idare ediyor.
Bugünlük videomuza veda edelim. İnşallah dediğim gibi yarın tekrar fabrikaya gideceğim. 2-3 gün oradayım. Orası bittikten sonra bir de aksilik çıkmazsa
İnşallah. Allah korusun.
videoya kaldığımız yerden devam edeceğiz. Daha yine başlayacağım artık yavaştan. Bazı yerler düzenlenecek yerler var. Bir de fidan ekeceğiz nasip olursa. Oraya başlayacağım artık. Herkese iyi akşamlar dileyelim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.